Miksoloji nedir?
Bir şeyleri karıştırma sanatına verilen genel isim, bunu karıştıran kişiye miksolog, karıştırma sanatına da miksoloji denilebilir. Diyelim mi basit anlamlı olarak?
Çok güzel. Bence böyle başlayabiliriz. Miksoloji ve kokteyl yapma sanatı üzerine birçok teknik paylaşacağız.
Dünya klasikleri nedir? Bar standartları nedir? Evde nasıl kokteyl yaparım var?
Temel dengelemeyle evde ben bunu nasıl yaparım diyecekler.
Hayatında insan evinde kolayla Fanta'yı karıştırarak zaten miksolojiyi ilk olarak arz ediyor.
Bugün sizinle likitleştirilmiş şeker de yapacağız.
Eski bir mojito şampiyonu olarak Perfect Mojito'yu sizlerle beraber yapmaya çalışacağım.
Bir deneyelim bakalım neler çıkacak.
Kuralları biliyoruz, reçeteleri biliyoruz ve bunu çok güzel damak tatlarına göre yorumlayarak uyarlayabiliyoruz. Barmenliğe nasıl başlarım diyorsanız şu an başladığınızın farkına varmanız lazım.
Yiğitcan ben.
Onurcan ben de.
Twins ile burası Wise&Rise.
Burası Wise&Rise. Kendi damak tadına göre yapmışsın ama genel ağız tadına da hitap ediyor.
Teşekkür ederim.